Aslında bu sevgiden dolayı da insanlar aklına çok ilginç sorular geliyor. Mesela bir Mehdilik iddiasında bulunduğunuz söyleniyor yıllardır. Siz her ne kadar bunu reddetmeseniz de kesinlikle kabul etmiyorsunuz. Bu noktada sizin etrafınızdaki insanlar sizi gerçekten bir Mehdi olarak görüyorlar mı? Ya da bakış açıları nedir tam olarak? Nihayetinde devamlı görüştüğünüz insanlar bu insanlar.
Kur'an'a göre samimi bir Müslüman Mehdilik iddia edemez. Ya haramdır bu. Dinden çıkar, böyle bir şey söyleyemez. Karşıdan iddiada bulunan bir kişi de yine aynı şekilde dinden çıkar. Yani bu kişi Mehdi'dir demek çok büyük bir cürettir. Çünkü bunun için vahiy gerekir. Kur'an'da bununla ilgili açık bir hüküm olması gerekir. Ama insanlar sevdiklerini hüsnü zannederler. Mesela veli olabilir diyebiliriz.
Evet.
Asrın en büyük alimi diyebiliriz. Mehdi de olabilir deriz ama Mehdi'dir diyemeyiz. Allahu alem diyebiliriz.
Mehdi siz olabilir misiniz?
Benim Mehdi olmamdan eskiden beri, yani o şekilde bir iddiada bulunduğuma dair birçok malumat oluyordu eskiden beri. Bunun sebebi, ben bu konuda bir kitap yazdım. Bu kitapta bütün hadisleri koydum. Hadislerde dediler Mehdi aynı sen kendini tarif etmişsin. Dolayısıyla Mehdilik iddiasındasın. İşte alnı geniştir diyor. Senin alnın geniş, işte kaşı kavislidir, senin de kaşın kavisli. Burnu küçüktür, geniş vücutludur diyor Mehdi. Seyittir diyor. Orta boyludur diyor. İşte yanağında ben vardır diyor. İşte sırtında ben vardır diyor. Bunlar sende olduğuna göre sen Mehdi'sin. Herhalde bunu iddia ediyorsun diyor. Ama her kitap yazan eğer Mehdilik iddiasında bulunursa Türkiye'de en az 50-60 tane Mehdilikle ilgili kitap var. Hepsini aynı şekilde bu şahıslar yazdığına göre bunların da aynı şekilde iddia edilmesi gerekiyor. Nitekim onları da aynı şekilde iddia ediyorlar. O zaman sen Mehdi'sin diyor. Mesela Mustafa Kaplan var, yazar. Ona da diyor sen bu konuda kitap yazdığına göre herhalde Mehdi iddiası var sende. Sen Mehdi'sin herhalde diyorlar. Onun için bunlar geçerli olmaz. Çünkü Mehdilikte zaten iddia yoktur. İddia edemez bir kişi. Ya ben Mehdi'yim diyemez. Mehdilik ancak bir başarıdır. Yani kişi çıkar, başarılı olur. Başarısından dolayı biz onu ancak herhalde Mehdi'dir diyebiliriz. Yani zaten Mehdi çıksa bile biz onu kesin bu Mehdi'dir diyemeyiz. Ancak şüphe ederiz. Herhalde Mehdi diyeceğiz. Mehdi zaten kendisine Mehdi'yim diyemez, demez. Haramdır bu. Dinden çıkar bunu söylerse.
Şimdi ama bu yani iyi aranırsa en az bir 100 kişi de daha çıkabilir. <laughs> İnşallah. Bir de ben de bu alametler var, ben Mehdi'yim dediğinde bir insan dinden çıkar zaten. Yani çünkü Mehdi ise zaten imtihan olmasına gerek yok. Bu bir insan masum demektir. Cenneti garanti demektir. Yani bunun çile çekmesine, mücadele etmesine, uğraşmasına hiç gerek yok. Zaten garantili cennet olduğuna göre bu insanın, değil mi? Öyle haşa yani. Bunu diyen bir insanın dinden çıkacağını çocuk olsa anlar. Yani biraz İslami bilgisi olan bir insan anlar. Onun için o yaşarsa ahir zaman, farz edelim kendisi Mehdi olsa dahi en fazla biz o insana hüsnü zannedebiliriz. Olabilir, belki deriz. Ama şu şartla biz bir tane alamet ararız. İslam'ın dünyaya hakim olmasına sebep olduysa o şahıs, hakikaten İsa Aleyhisselam da arkasında onu namaz kıldıysa birlikte ve İslam bütün dünyaya hakim olduysa herhalde deriz ki Allah alem o deriz. Allah bilir o deriz. Ama kesin de o demeyiz. Yoksa kaşından dolayı, gözünden dolayı böyle bir teşhis koymayız.
Çok özür dilerim.
Evet.
Benim görüşüm değil.
Evet.
İnsanlar şöyle diyorlar. Bazıları diyorlar ki Harun Yahya kendisini Mehdi ilan etmiş. Sizin böyle bir iddianız, böyle bir düşünceniz var mı?
Allah esirgesin öyle bir şey derse Müslüman, Kur'an'a göre, ehl-i sünnet inancına göre dinden çıkar. Zaten ayrıca Mehdi de Mehdiliğini asla kabul etmez. Mehdi makam meraklısı, mensip meraklısı bir insan değil. Mehdi'ye hatta zorla bağlantı kuruluyor, zorla kabul ettiriliyor liderlik. Hadislerde bu şekilde geçer. Yani Mehdi bunu şiddetle reddeder, kabul etmez. Bir Müslüman kendisinin Mesih olduğunu veya Mehdi olduğunu iddia edemez. Mesih çünkü annesi babası olmayacak Mesih geldiğinde. Benim annem babam var. Bu çok saçma bir inanç olur.
Un musulman ne peut pas.
Herhalde zannediyorum Mehdi demek de olabilir. Mehdi onun benim Mehdilik iddia ettiğimi söylüyor. Bu da dinen mümkün değil. Çünkü böyle söyleyen bir insan dinden çıkar. Böyle bir iddiada bulunamaz bir Müslüman. Ama ancak bir güzel zan olarak insanlar ümit edebilirler. Sevdikleri insanların Mehdi olabileceği ihtimalini verebilirler. Ama bir insan çıkıp ben Mehdi'yim diyemez. Çünkü ben masumum. Ben ahirette mutlaka cennete gideceğim anlamına gelir. Bu da bir Müslüman inancında dinden çıkmayı gerektiren bir durum. Ben her şeyi akılcı değerlendiririm. Benim düşünce sistemimde uç fikirler, uç düşünceler, garip fikirler olmaz. Her zaman bilimsel ispatlı, doyurucu delile dayalı olur benim izahlarım.
Peki size göre Mehdi geldi mi, gelecek mi?
Bana göre geldi.
Bak.
Mehdi geldi.
Tariflere uyan kimse var mı? Bununla ilgili bir açıklamanız var mıydı?
Benim onda evet daha önce söylemiştim.
Evet.
Bana dedim tıpatıp uyuyor. Doğru bu.
Evet.
Peki dediler sen Mehdi evet.
Ama diğer tarafta yani Mehdi Mehdi olduğunu zaten söylemesi gibi bir şey söz konusu değildi herhalde.
Evet. Hayır yani Kur'an'a göre böyle bir şey söylediğinde yani zaten o adam imtihan, o kişinin imtihan olmasına gerek yok.
Hı hı. Evet.
Yani o cennetlik olmuş zaten yani.
Hı hı.
Ve bunu dediğinde zaten küfre girer. Dinden çıkar. Bunu diyemez bir insan. Mehdi'yi biz nasıl anlarız? İslam ahlakı bütün dünyaya hakim olur. Hazreti İsa gelir, onu omuzlarından iterek diyor, namaza geçirir diyor. İmamlığa geçirir. Beraber namaz kılarlar. Biz deriz ki Allahu alem, Allahu alem, Allah bilir ama Mehdi herhalde diyecek. Mehdi'nin huyuna suyuna dair de çok detaylı açıklamalar var. Mesela karakteriyle ilgili. Olayların çok girift taraflarını görür diyor. Hükümde diyor mükemmeldir diyor Peygamber Efendimiz. Yani bir şeyi teşhiste kabiliyeti çok yüksektir diyor. Çok cömerttir diyor. Güzel huyludur diyor. Yani aşağı yukarı 9 tane hasleti belirtilmiş Mehdi'nin. Güzel ahlakıyla ilgili. Tavırlarında, yaşantısında olan dikkat çekici bütün detaylar belirtilmiştir. Mehdi'nin mesela çile çekeceği, zorluklarla karşılaşacağı, mesela Hazreti Yusuf gibi olacağı, çile yönünden Hazreti Yusuf'a benzer diyor mesela rivayette. Çile ve zorluk yönünden Peygamberimiz. Yani çok detaylı anlatmış. Ama bir şahıs çıkıp kaşım benim kavisli, alnım geniş, ben Mehdi'yim, bana uyun dese biz onun deli olduğuna kanaat getiririz veyahut yalancı olduğuna inanırız. Yani öyle bir şeye inanamayız.
Evet.
Ya din, İslam bize böyle bir emir vermiyor. Yani böyle bir kişi var gidin peşine. Yani çünkü Mehdi kaderde olan bir şeydir. Yani bu kişiyi durdurmak mümkün değildir. İslam onun vesilesiyle hakim olacaktır dünyaya. İslam ahlakı bütün dünyaya yayılıp tam anlamıyla, kamil anlamda hakim olacak.
Mehdi Mehdi olduğunu bilecek zaten.
Vefat edinceye kadar bile emin olamaz.
Yine kesin emin olmayacak.
Allahu alem. O da belki der yani. Belki.